Sizlere Kitap Kiralama Sistemi adlı projemi tanıtacağım. Bu projede kullanıcıların kitapları kiralayabildiği, yönetebildiği ve takip edebildiği bir web uygulaması geliştirdim. Projenin amacı bu sistem kütüphaneler veya kitap paylaşım platformları için tasarlandı. Kullanıcılar kitap kiralayabilir, kitapları görüntüleyebilir, yeni kitaplar ekleyebilir veya silebilir, mevcut kitapları yorum ekleyebilir. Kullanılan teknolojiler frontend kısmı için HTML, CSS, JavaScript, kullanıcı arayüzü için ana sayfa, giriş sayfası ve kayıt sayfasından oluşuyor. Backend PHP, veri tabanı işlemleri ve arayüz haberleşmesi için ana sayfa, kayıt, connect, veri tabanı, MySQL, kitap, kullanıcı ve kiralama bilgilerini saklamak için. Kullanıcı paneli
Bekle abi, bekle.
Veri tabanında kiralama, kitap, kitap yorum, kullanıcı ve kullanıcı yorum kısımlarını oluşturdum. Kullanıcı panelinde kullanıcılar giriş yaparak kitap ekleyebiliyor. Kitap ekleme özelliğiyle istedikleri kitapları ekleyebilir. Kiraladıkları kitaplar hakkında yorum ekleyebilir ve mevcut yorumları görebilirler. Admin panelinde yeni kitap ekleme, mevcut kitapları silme işlemini yapabiliyoruz. Veri tabanı yapısına kitap tablosu, kitap adı, yazar, kiralama durumu gibi bilgileri tutar. Kullanıcı tablosunda üye bilgilerini saklar. Hangi kitabın kim tarafından ne zaman kiralandığını kaydediyor. Projenin çalıştırılması.
Yeni kitap ekle.
Kayıt.
İsim soyisim kısmını kayıt formundan sonra direkt olarak giriş yapabiliyoruz sitemize. Bu projede temel bir kitap kiralama sistemi oluşturdum. İleride ödeme entegrasyonu, kitap yorumları ve puanlama sistemi, mobil uyumlu bir arayüz eklenebilir.